Merhaba arkadaşlar, yeni videoma, yeni kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert Temizer. Bugün elimde airtech Air dört K Plus var. Birkaç ucuz seri cihaz aldım ve bunları sizin için inceleyeceğim. Kutumuz gördüğünüz gibi arka tarafında özellikleri yazıyor. Allwinner işlemci, iki gigabayt RAM, on altı gigabayt depolama var. Kutumuzu açtığımızda cihazımız bizi karşılıyor. Cihazımız şu şekilde. Sağ tarafında hiçbir şey yok. Sol tarafında iki adet U S B ve bir adet microSD kart yuvası var. Arka tarafında Ethernet, A V portu, Ethernet portu, H D M I portu ve adaptör portu var. Standart bir kızılötesi kumandamız var. iki adet pilimiz, H D M I kablomuz ve beş volt iki amperlik bir adaptörümüz var. Şimdi bunları bilgisayara bağlayalım ve performansını hep beraber test edelim. Cihazımız direkt bu şekilde açılıyor. Herhangi bir ayar vesaire gelmiyor. Daha önce incelediğim senkron cihazlar vardı. Onun gibi arayüz. Bunda da yine Wi-Fi beş gigahertz yok. Yani bu cihaz altı yüz lira olsa da alınmaz. beş yüz lira olsa da alınmaz. Yani YouTube izlersiniz. Kendi içinde, e, işte televizyon uygulamaları var. Onları izlersiniz. Fakat bu paralara değmez. Çünkü bu cihazlar Allwinner ağır cihazlar. Yazılımla Allwinner'ın pekiştirilmesi lazım. Eğer Allwinner yazılımla pekiştirilmezse hiçbir anlamı kalmıyor. Yani bunların zaten kendine özel bir arayüzü var. Fakat dediğim gibi bu fiyatlar edecek cihazlar değil. Yine bunu da fakat bu cihazlar bu fiyatlar edem-, etmez. Yani ne kadar bütçeyi zorlarsanız o kadar iyi. Çünkü beş yüz altı yüz lira bu cihazlara verilmez dediğim gibi. Yine kısa bir video olacak çünkü bununla kendimi yorup vaktimi boşa harcayamam. Anlamsız olur. Senkron videomu izleyebilirsiniz. Birebir aynısı zaten. Arayüzü. Bunu da muhtemelen iade edeceğim çünkü bu benim hiçbir işime yaramaz. Yani bir arkadaşıma ver, hediye versem bile utanırım bunu. Gerçekten kötü. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.